Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün masamızda gerçekten çok kritik bir konu var. Bankalarda veri ihlali yönetimi. Bu süreçte bir müfettiş olarak nelere dikkat etmemiz gerektiğini, yasal yükümlülükleri ve küresel standartları hep birlikte ele alacağız.
Artık şunu çok iyi biliyoruz, dijital çağda bankacılık yapmak, veriyi korumakla eş anlamlı. Tehditler artık sadece fiziksel şubelerin kapısında beklemiyor. Artık korunması gereken o en önemli kale, binaların duvarları değil, verinin ta kendisi. Peki bu kadar karmaşık bir yapıyı denetlerken nereden başlayacağız? Gelin yol haritamıza hızlıca bir göz atalım. Önce en temel kavramları, yani olay ve ihlal arasındaki farkı netleştireceğiz. Sonra KVKK'nın meşhur 72 saat kuralına, ardından da BDDK'nın çok daha katı olan derhal bildirim şartına bakacağız. Daha sonra bu teorik bilgiyi NIST gibi uluslararası standartlarla pratiğe dökecek ve son olarak da denetimlerde doğrudan kullanabileceğiniz bir kontrol listesiyle konuyu toparlayacağız.
Hadi o zaman ilk ve en temel konuyla başlayalım. Denetimlerde en çok kafa karıştıran ama aslında en kritik olan ayrım siber olay ve veri ihlali arasındaki fark. İnanın bana, bu terminolojiyi doğru oturtmak yapacağınız denetimin kalitesini doğrudan etkileyecek.
Bakın, çok basit iki örnekle anlatalım. Solda bir DDoS saldırısı düşünün. Bankanın internet sitesi çöktü, hizmet veremiyor. Sistemin erişilebilirliği bozuldu. Evet, bu bir siber olaydır. Ama müşteri verisi dışarı sızmadıysa bu KVK kapsamında bir veri ihlali değildir. Şimdi sağa bakalım. Bir banka çalışanı müşteri listesini alıp rakip bir kuruma verdi. Ortada bir hack durumu yok ama kişisel veriler yasa dışı yollarla başkasının eline geçti. İşte bu dosdoğru bir veri ihlalidir. Bu ayrım hangi kanunun hangi sürecin devreye gireceğini belirlediği için çok önemli.
Şimdi sadece bankaları değil, Türkiye'deki tüm veri işleyen kurumları bağlayan ana çerçeveye gelelim. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, yani hepimizin bildiği adıyla KVKK. Bu kanun uymamız gereken asgari standartları belirliyor.
Kanunun 12. maddesi gayet açık ve net. Eğer bir veri ihlali olursa banka bu durumu en kısa sürede hem verisi sızan kişiye hem de Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na bildirmek zorunda. Güzel. Peki kanundaki bu en kısa süre ifadesi ne demek? Ne kadar kısa?
İşte o sorunun cevabı bu rakamda gizli. Kurul kanundaki o ucu açık ifadeyi bir kararla netleştirdi ve dedi ki en kısa süre 72 saattir. İşte bu denetimlerinizde aklınızdan hiç çıkarmamanız gereken sihirli rakam.
İyi de bu 72 saatlik sayaç ne zaman başlıyor? Banka ihlali tespit ettiği anda. İşte bir müfettiş olarak sizin için kilit nokta tam da burası. Sistem loglarında anomali ne zaman görülmüş, bankanın ilgili birimi toplanıp evet bu bir veri ihlalidir dediği resmi tespit tutanağı ne zaman tutulmuş, bu ikisi arasındaki zaman farkı, yani sektörde dwell time denilen o süre makul değilse bu başlı başına bir denetim bulgusudur.
KVKK genel çerçeveyi çizdi. Tamam ama biz bankacılık sektöründeyiz ve burada işler biraz daha farklı. İşte bu noktada sahneye Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu yani BDDK çıkıyor ve çıtayı çok daha yukarı taşıyor.
Bakın bu slide belki de denetimlerdeki en yaygın ve en kritik uyumsuzluklardan birini özetliyor. KVKK 72 saatin var derken BDDK çok daha keskin bir ifade kullanıyor. Derhal. Yani yaşanan siber olay ciddiyse, bir veri sızıntısına yol açtıysa ya da iş sürekliliği planları aktive edildiyse bankanın sektörel SOME'ye anında haber vermesi gerekiyor. 72 saati beklemek gibi bir lüks yok. Bu, BDDK mevzuatının çok açık bir ihlali anlamına gelir.
Peki bu bildirim zinciri nasıl işliyor? Şöyle bir hiyerarşi düşünün. En altta her bankanın kendi içinde 7/24 çalışan kurumsal SOME'si, yani siber olaylara müdahale ekibi var. Olayı ilk onlar tespit ediyor. Eğer olay ciddiyse durumu derhal bir üst kademeye, yani BDDK bünyesindeki sektörel SOME'ye bildiriyorlar. Sektörel SOME'de durumu değerlendirip gerek görürse en tepeye, yani Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi USOM'a bilgi veriyor. Şimdiye kadar hep kanunlardan, yönetmeliklerden bahsettik. Yani ne yapılması gerektiğini konuştuk. Ama işin bir de nasıl boyutu var. Teknik ekipler bu süreci nasıl yönetecek? İşte bu noktada da NIST gibi uluslararası kabul görmüş standartlar adeta bir oyun planı sunuyor.
Bu tablo NIST'in meşhur 4 aşamalı döngüsünün ve sizin bir müfettiş olarak her aşamada sormanız gereken kritik soruları özetliyor. Mesela hazırlık aşamasında SOM ekibinin eğitimleri güncel mi diye sorun. Tespit aşamasında SIEM alarmları güncel tehditlere göre ayarlı mı? Kurtarma aşamasında yedekten dönüş tatbikatı en son ne zaman yapıldı ve bence en önemlisi olay sonrası aşamada geçmiş olaylardan çıkarıldığı söylenen dersler gerçekten hayata geçiriliyor mu? Yoksa o raporlar sadece birer formalite olarak kalıp raflarda mı tozlanıyor?
Harika. Şimdi tüm bu teorik ve pratik bilgiyi bir araya getirip sahaya çıktığınızda elinizin altında olacak somut bir kontrol listesine dönüştürme zamanı. Biliyoruz ki denetimde zaman ve kaynaklar her zaman kısıtlı. O zaman en can alıcı soru şu: en büyük etkiyi yaratmak için enerjinizi ve dikkatinizi tam olarak nereye vermelisiniz?
İşte size odaklanmanız gereken 3 sağlam sütun: Yönetişim, süreç ve teknoloji. Yönetişim tarafında planların güncel ve birbiriyle uyumlu olup olmadığına bakın. Süreçte yapılan tatbikatların ne kadar gerçekçi olduğunu sorgulayın. Teknolojide ise çok kritik bir örnek, veri sızıntısı önleme, yani DLP sistemleri var mı? Var. Peki sadece izleme modunda mı yoksa bir sızıntıyı gerçekten engelleme modunda mı çalışıyor? Aradaki fark bir politikanın kağıt üstünde olmasıyla gerçekten işlemesi arasındaki farktır.
İşte bu grafik sahadaki o acı gerçeği çok net bir şekilde yüzümüze vuruyor. Bakın, teknik ekip fidye yazılımı saldırısını 0. saatte fark ediyor. Krizin büyüklüğü 4. saatte anlaşılıyor. Peki yasal bildirim ne zaman yapılıyor? Tam 120 saat, yani 5 gün sonra. Neden? Cevap genelde aynı. Efendim, teknik analizimiz henüz bitmemişti. Ama işte bu bekleyiş hem BDDK'nın derhal ilkesini hem de KVKK'nın 72 saat kuralını maalesef paramparça eden bir yaklaşım.
Ve bu cümle aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti. Bir bankanın gerçek gücü o kalın klasörlerdeki politikalarda değil, kriz anında ne kadar hızlı, ne kadar doğru ve ne kadar profesyonel hareket edebildiğinde gizlidir. Gerçek dayanıklılık budur. O zaman gelin bu analizi şu can alıcı soruyla bitirelim. Bir bankanın asıl gücü o mükemmel yazılmış politikalarda mı saklı, yoksa beklenmedik bir kriz anında verdiği o ilk tepkide mi? Unutmayın, başarılı bir denetim sadece geçmişe dönük bir uygunluk kontrolü değildir. Aslında yarın yaşanacak bir krize karşı o kurumun ne kadar dirençli olduğunun bir testidir. Sizin göreviniz de işte bu direnci ölçmektir.